Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür. Bizler de iyiyiz. Bugün sizlere vereceğim ikili e, kuponum, ilk kuponum budur. İsteyenler tercih edebilir. İsteyenler ise etmeyebilir. E, günün ilk bahisidir. E, herkesin durumuna göre, yani ilerleyen zamanlara göre sizlere tekrardan kuponlar vereceğim. Bilginiz olsun. O yüzden bu videoya güzel bir like bekliyorum. Bugün cumartesi arkadaşlar. Ee, yani elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmak için sizlere bahisler çıkartıyoruz. Biraz da rahatsızlığım var arkadaşlar. O yüzden de pek fazla zaman ayıramadım bugün. Ama ilk bahisim dediğim gibi like'larınız belirleyecek. Güzel like alırsa güzelce sizlere bahisler çıkartacağım tekrardan. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir gün geçirmiş oluruz. Kalın sağlıcakla.